İbrahim Onbaşı.
Burada!
Onları benim dolabıma böyle güzelce yerleştir. Tamam mı Devrem?
Jilet gibi olacak devrem. Devrem! Ben gelirim ya, direkt gelirim. Yol bitti lan.
Oğlum damperi yanlış yere yanaştırıyorsun. Merhaba asker! Sağ ol.
Selam.
Ne haber?
Merhaba. Ne haber?
İyi vallahi, nasıl takılıyoruz biz de işte ya. Öyle kendi halimizde. Ha? Hemen başlıyoruz temel eğitime, tamam mı? Hazır ol!
Ay komutanım, benim hazır olmam en aşağı yirmi dakika.
Uyguladım. Marş! Sol! Sol! Sol sağ sol! Sol! Dur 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 dur. Bahadır, bunlar böyle yürürse düşman bizim peşimizden ayrılmaz Bahadır.